Sevgili arkadaşlar, hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugünkü videomuzda Fransızcanın A bir seviyesinde bulunan bir tane metnini işleyeceğiz. Ve ben size bu işleyeceğimiz metin boyunca nasıl cümleleri tek tek parçalarına bölerek çalışacağınızı anlatacağım. Bu gösterdiğim metodu kullanarak hangi Fransızca seviyesinde olursanız olun karşınıza çıkacak olan cümleleri bu şekilde parçalarına bölerek nasıl Fransızcanızı geliştirebileceğinizi benimle birlikte göreceksiniz. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz bizlerin online Fransızca kursu var ve sizlere evinizin konforunda istediğiniz zaman Fransızcayı öğretiyoruz. Kursumuza kayıtlı şu anda binlerce öğrencimiz var ve eğer ki sizler de öğrencilerimizden bir tanesiyseniz bu göstereceğim metodda çok fazla egzersiz yaptığımızı ve neredeyse bütün konuları bu şekilde cümleleri parçalarına bölerek sizlere anlattığımızı hatırlayacaksınızdır. Şimdi bu metodu sizlere göstermek istiyorum ve bu şekilde Fransızca hangi cümle karşınıza çıkarsa çıksın parçalarına bölerek öğrendiğiniz zaman ve bu parçaların tamamen ne anlama geldiklerini bildiğiniz zaman ömür boyunca unutmayacaksınızdır arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum. Kesinlikle ama kesinlikle hangi dil olursa olsun. Biz şu anda konumuz Fransızca olduğu için Fransızca üzerinden gitmek istiyorum. Özellikle de Fransızca öğrenirken ezber yapmayın. Bugün ezberlediğiniz bir şeyi bir ay, iki ay sonra unutacaksınızdır. Tekrar tekrar bakmak zorunda kalacaksınızdır. Önemli olan ezberlemek değil, önemli olan sizlere anlatılanları tamamen yüzde yüz aklınızda en ufak bir soru işareti kalmadan öğrenebilmektir. Bu şekilde yaparsanız bugün öğreneceğiniz konuları yıllar boyunca unutmayacaksınızdır arkadaşlar. Bu kanıtlanmıştır ve bilinir. Zaten Fransa'da yaşıyorsanız burada yıllar önce gelmiş Türklerle karşılaşabilirsiniz ve kendileri geldikten sonra Fransızcanın belli başlı kelimelerini, cümlelerini ezberlemişler ve yıllar boyunca bunları kullanarak kendilerini bu zamana kadar getirmişler. Ama ezberledikleri cümleyi mesela yazamazlar veya ezberledikleri cümlenin içindeki kullanılan kelimelerin ne anlama geldiklerini bilemezler. Önemli olan sizin kullanacağınız, sizin kuracağınız cümlelerdeki bütün kelimelerin, bağlaçların, sıfatların, öznelerin, fiillerin Tam olarak ne anlama geldiğini ve cümlelerde neden bu şekilde yazıldığını öğrenmeniz olacaktır. Bunu yaparsanız istediğiniz dili en kısa sürede öğrenebilirsiniz. Ki zaten biz eğitimimiz boyunca zaten size hep bunu öğretiyoruz. Şimdi bir tane Fransızcanın en düşük seviyelerinden A bir seviyesinden bir tane metni bu şekilde her cümlesini en ufak parçalara bölerek sizlere göstermek istiyorum. Ve bu örneği lütfen kendiniz de yapın. Evinizde kesinlikle vardır. Olmasa bile internetten kendinize bir tane düşük seviye Fransızca metin bulup bu şekilde parçalarına bölerek işleyin arkadaşlar. Çok fazla ve çok hızlı bir şekilde Fransızcayı öğreneceğinizi göreceksiniz. Hadi başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, işte bugün işleyeceğimiz metin burada. Çok uzun bir şey değil, kısa. Aslında dediğim gibi sizlere bu A bir seviyesinde olan bir metin olacak. A bir seviyesi dediğimiz seviye zaten Fransızcanın en düşük seviyesidir. Bu arada Fransızca seviyeleri merak ediyorsanız şu anda videonun üzerinde çıkan metne tıklayabilirsiniz. Orada ben sizlere tam olarak Fransızca seviyelerinin ne anlama geldiğini anlatıyorum. O videomuzu da izleyebilirsiniz. Burada şimdi bu teksti öncelikle bir okuyalım ve daha sonra ben zaten burada ayırmışım. Bu ayırma işlemini videoya başlamadan önce yapmak istedim. Zaman kazanalım diye. Bu ayırdığımız cümlelerin hepsini tek tek işleyelim. Bakalım bu cümlenin içindeki kelimeler tam olarak ne anlama geliyormuş ve neden bu şekilde yazılmışlar. Salut Christophe. L'été, c'est dans bientôt. Pour fêter ça, nous organisons un barbecue à la campagne dans quinze jours, le samedi vingt-cinq. Tu viens vers dix-huit heures avec toute ta petite famille. Ta femme aime faire des gâteaux, je compte sur elle pour apporter un dessert. Ma maison est en face de la boulangerie de la ville. Şeklinde ufak bir metin arkadaşlar. Bunun ne anlama geldiğini biz cümleleri bölerken anlayacaksınızdır zaten. Hadi başlayalım. Salut Christophe. Neden burada biz? Ha bu arada çok önemli bir kelime arkadaşlar. Neden kelimesini bol bol kullanın. Hangi dili öğreniyorsanız öğrenin. En çok kullanmanız gereken kelime neden. Biz burada neden Salut Christophe demişiz. Salut ne demektir? Christophe neden yazmışız buraya? Neden kelimesini bol bol kullanın arkadaşlar ve aklınızda bulunan her türlü soruya cevabı arayın ve bulun. Salut Christophe. Biz burada neden salut demişiz? Salut nedir arkadaşlar? Salut Fransızca'da şöyle parantez içinde mi yazalım daha iyi olur.
Salut merhaba demektir. Selam demektir Fransızca'da. Selam veya merhaba. Biz selam yazalım ve böyle bırakalım. Salut selam demektir ve bu karşımızdaki kişiyi tanıyorsak söylememiz gereken bir kelimedir arkadaşlar. Eğer ki siz karşınızdaki kişiyle samimi bir şekilde konuşuyorsanız ona salut diyebilirsiniz. Ama eğer ki resmi bir şekilde karşınızdakiyle konuşuyorsanız salut dememeniz lazım. Yanlış anlaşılabilir. Çünkü salut sadece karşınızdakini tanıyorsanız ve samimiyseniz kullanılması gereken bir kelimedir. Burada salut'un yerine eğer ki tanımıyorsanız herkesin de bildiği bonjour kelimesini kullanmanız gerekir. Biz burada nasıl başlamışız? Salut Christophe, selam Christophe şeklinde başlamışız. Demek ki neymiş? Christophe bizim tanıdık bir arkadaşımızmış veya tanıdık bir tanıdığımızmış. L'été, c'est dans bientôt. İlk cümlemiz burada arkadaşlar. L'été kelimesi nedir? L'été, hemen yazalım. L'été kelimesi yaz demektir. Daha sonra gelen cümlemiz nedir? Daha sonraki cümlemiz, pardon kelimemiz S kelimesi. Şimdi bir de S kelimesini yazalım. S kelimesi neydi? S arkadaşlar Fransızca'da bir şeyi tanıtırken kullanılır. Mesela ne diyelim? Ça. C'est un stylo. Bu bir kalemdir şeklinde kullanırız. S yani kısacası bir şeyleri tanıtmak için veya bir şey söylemek için kullanılır. Burada aslında bu ce ve e kelimelerinin birleşmiş halidir. Ce bu demektir. E ise arkadaşlar être fiilinin üçüncü tekil şahıs ile çekimidir. Être fiili Fransızcadaki olmak fiilidir. Être fiilinin üçüncü tekil şahıs ile çekimidir. Ve burada bizim tırnak işaretiyle ayırmamızın sebebi ce kelimesinin bir sesli harfle bitmesi ve e kelimesinin bir sesli harfle başlamasıdır arkadaşlar. Bunu not alabilirsiniz. Fransızca'da eğer ki iki kelimeli, şey pardon iki harfli veya üç harfli bir kelime e ile bitiyorsa ve sonrasında gelen kelime sesli harfle başlıyorsa bu iki tane kelime birleştirilir ve buradaki e silinerek bunun yerine şu işaret konur arkadaşlar. S işareti konur. Ee, bunu yaptık. Tırnak işaretini koyduk. S neydi? Hemen yazalım. Bu demekti tanıtırken.
Dans bientôt. Peki dans ne demek? Dans. Dans Fransızca'da içinde anlamına gelmektedir. İçinde. Dans içinde. Bientôt ise onu da yazalım hemen. Bientôt. Bientôt'un anlamı yakında demektir. Yakında. L'été, c'est dans bientôt. Yaz çok yakındadır. Dans arkadaşlar fark ettiyseniz burada içinde anlamı katmamış cümleye. Çünkü biz burada mesela şey diyemeyiz. Yaz yakının içindedir şeklinde bir cümle kullanamayız arkadaşlar burada. Bu Türkçemizde devrik bir cümle olur. Hiçbir anlamı yoktur. Ama biz buradaki kelimelerinin anlamına bakarak l'été yaz demek. C'est bir şeyi tanıtıyoruz. Dans içinde, bientôt ise yakında. Yani bunu tam olarak Türkçemize çevirirsek yaz çok yakındadır. Laz, yaz olmasına az kalmıştır şeklinde çevirebiliriz. Yaz çok yakındadır veya yaz çok yakındır. Az kaldı yaz olmasına şeklinde bir cümle kurulmuş. Daha sonra ne denmiş? Pour fêter ça, hemen yazalım. Pour arkadaşlar için demektir Fransızca'da. İçin. Fêter fiili neydi peki? Fêter hemen yazalım. Fêter fiilinin anlamı kutlamak demektir. Kutlamak. Ça ise yazalım şöyle. Ça, Ç harfi nerede? Ça ise arkadaşlar bu demektir. Pour fêter ça derken bunu kutlamak için, dikkat edin burada çok önemli. Fêter dediğimiz zaman burada hiçbir şekilde fiili çekmemişiz. Aynı tamamen Türkçemizdeki gibi fiili olduğu gibi yazmışız arkadaşlar. Pour fêter ça, bunu kutlamak için demişiz. Ne yapıyorlarmış bunu kutlamak için? Nous, neydi nous? Biz demekti. Ne yapıyormuşuz biz? Organisons. Organisons dediğimiz zaman bu organiser fiilinin nous ile çekimidir ve anlamı organize etmek demektir. Aynı Türkçemizdeki gibi organize etmek. Nous organisons, bir şey organize ediyormuşuz. Ne organize ediyormuşuz? Bakalım, un barbecue. Bakın arkadaşlar. Un barbecue yazalım. Un barbecue. Barbecue ise Türkçemizdeki gibi barbekü demektir. Yani mangal denilebilir. Bir tane mangal e, organize etmişler. Böyle toplu şekilde sanırım mangal partisi yapacaklar. Peki nerede yapacaklarmış? À la campagne denmiş. Gördünüz mü? Buradaki à la'nın kullanılma sebebi à la campagne, şöyle yazalım.
Buradaki à la kelimesinin kullanılma sebebi biliyorsunuz à la kelimesi Fransızca'da bir yeri bildirmek için kullanılır. Yani biz burada cümleyi şu şekilde kurarsak: Nous organisons un barbecue. Bir tane mangal organize ediyoruz. Karşımızdaki kişi nerede diye sorabilir. Öyle değil mi? Biz bu soruya direkt cevap olarak burada cümleye devam etmişiz. Nous organisons un barbecue à la campagne. Nerede yapıyorlarmış? À la campagne. Campagne ise Türkçemizdeki köy denilebilir. Köyde bir barbekü yapıyoruz deniyor. Şöyle. Peki ne zaman yapıyorlarmış? Onu da yazmışlar. Dans neydi dans arkadaşlar? İçinde demekti. Dans quinze jours. on beş gün. Jour ise yazalım. Gün demektir. Dans quinze jours derken on beş gün içerisinde veya on beş gün sonra olarak çevrilebilir. Yani bu cümlenin tam olarak Türkçe çevirisi ne olacak? Pour fêter ça, bunu kutlamak için ne yapıyormuşuz bunu kutlamak için? Bir, e, nerede yapıyormuşuz biz mangal partisini? Köyde on beş gün sonra bir, bir mangal partisi düzenliyoruz yazalım. Partisi düzenliyoruz. Bu şekilde çevirdik arkadaşlar. Devam edelim. Tu viens vers dix-huit heures avec toute ta famille. Tu viens vers dix-huit heures avec toute ta famille. Burada tu neydi arkadaşlar? Sen demekti. Viens ise herhangi bir fiilin vi, e, tu ile çekimi. Peki tu ile çekimi viens olan fiil hangisidir? Tabii ki de venir fiilidir. Yani gelmek fiilidir. Geliyorsun diyor. Sanırım burada ya saatiyle ilgili ya da yeriyle ilgili bizlere bir bilgi verecek. Tu viens vers ise e doğru şeklinde Türkçe'ye çevrilebilir. Mesela burada ne demiş? dix-huit heures. Heure ise saat demektir. Şimdi tu viens vers dix-huit heures diyorsak karşımızdakine ne demek istiyoruzdur? Vers neydi? E doğruydu. dix-huit heures ise on sekiz. Yani bunun Türkçe çevirisi saat on sekize doğru geliyorsun şeklinde biz bunu Türkçe'ye çevirebiliriz arkadaşlar.
Peki daha sonra ne yazmış? Avec. Avec ne demektir? İle demektir. Avec. Kiminle gelecekmişiz biz bu barbekü partisine? Toute ta petite famille. Hemen yazalım arkadaşlar. Toute ta petite famille. Bütün küçük ailenle. Bütün küçük ailenle birlikte geliyorsun demiş arkadaşlar. Ailenle. Var. Bu şekilde. Yani bunun tam olarak Türkçesi ne olmalı? Saat on sekiz gibi bütün küçük ailenle birlikte geliyorsun şeklinde biz bunu çevirebiliriz. Yani burada barbekü partisi yapan kişi Christoph'a saat kaçta geleceğini ve kiminle birlikte gelebileceğini söylüyoruz. Ve bakın burada parantez içinde bir tane bilgi daha verilmiş. Neymiş bu bilgi? Ta femme aime faire des gâteaux. Je compte sur elle pour apporter un dessert. Hemen bakalım. Ta femme. Burada arkadaşlar biz adjektif posesif kullanmışız. Şöyle yazalım. Adjektif posesif. Bu Türkçemizdeki benim, senin, onun, bizim, onların, sizin şeklinde çekimidir. Yani ta femme derken biz burada femme kelimesinin anlamı karın demektir. Ta femme dediğimiz zaman eşin veya karın şeklinde çevrilebiliriz. Karın veya eşin, hangisini istersiniz arkadaşlar. İkinci kelimemiz neymiş? Ta femme, karın, ne yapıyormuş karın? Aime faire des gâteaux. Aime faire des gâteaux. Hemen bunu çevirelim birlikte. Aime arkadaşlar, aimer fiilinin yani sevmek fiilinin üçüncü tekil şahıs ile elle ile çekimidir. Aime faire des gâteaux diyorsak, faire des gâteaux ise pasta yapmak demektir. Faire yapmak, des gâteaux pastalar demektir. Yani burada ne deriz? Pasta yapmayı sever diye çeviriyoruz. Sonraki cümlemiz neymiş? Je compte sur elle. Bu çok önemli bir kelime arkadaşlar. Burada aslında bir fiil bütünü var. Buradaki fiilimiz bizim compter sur fiilidir. Yani birisine güvenmek, birisine inanmak anlamına gelmektedir. Compter sur, birisine güvenmek.
Yani biz burada je compte sur elle dediğimiz zaman ona güveniyorum anlamına geliyor. Ona güveniyorum. Peki niçin ona güveniyormuşuz? Bakalım. Je compte sur elle pour apporter un dessert. Evet, cevabı burada. Pour apporter un dessert. Hemen bunu da yazalım. Neymiş bu cümlenin çevirisi? Pour neydi arkadaşlar? İçin demekti. Ne için güveniyormuş? Apporter un dessert. Apporter getirmek demektir. Un dessert ise tatlı demektir. Bir tatlı getirmek için. Tamam. Şimdi bu cümleyi tam olarak çevirebiliriz. Bu arada çevireceğimiz cümleleri şöyle yapalım arkadaşlar ki siz de rahatça görün, kaybolmayın cümlelerin arasında. Şöyle. Ta femme aime faire des gâteaux. Eşin pasta yapmasını sever. Daha sonraki cümlemiz neydi burada? Je compte sur elle pour apporter un dessert. Ona bir tatlı getirmesi için güveniyorum şeklinde çevirebiliriz. Devam edelim. Son cümlemiz neymiş? Ma maison. Hemen yazalım. Ma maison. Burada yine şöyle inelim. Yukarıda bahsettiğimiz adjektif posesif kullanılmıştır arkadaşlar. Adjektif posesif neydi? Benim, senin, onun derken kullandığımız kelimelerdi bizim. Ma maison dediğimiz zaman benim evim anlamına gelmektedir. Ma maison benim evim. Neymiş benim evim? Evimi tanıtacağız galiba. Est en face de la boulangerie de la ville. E neydi arkadaşlar? Être fiilinin üçüncü tekil şahıs ile çekimiydi. Yani biz burada evimizi tanıtırken bu bir üçüncü tekil şahıs durumuna düşmektedir. Être fiilinin elle veya il ile çekimi e olduğu için bunu yazmışız. Yani biz burada evimizi tanıtıyoruz. Neymiş? En face de. Bakın arkadaşlar. En face de bir tanıtım kelimesidir. Bir yer tanıtırken biz bunu kullanırız. En face de'nün tam olarak Türkçe karşılığı karşısında olmaktır. Yani bir şeyin karşısındaymış bizim evimiz. Neyin karşısındaymış evimiz? La boulangerie de la ville. Bakın arkadaşlar. La boulangerie de la ville. La boulangerie fırın demektir. De la ville ise hatırlayın o dersimizi. De la dediğimiz zaman neydi? Bir anlamı bir sahiplik katmaktı. Yani la boulangerie de la ville dediğimiz zaman bu arada ville kelimesinin anlamı da şehir demektir. Ee, şehrin pastanesi veya şehrin fırını anlamına gelmektedir bu cümle. Şehrin fırını şeklinde çevirebiliriz. Ma maison est en face de la boulangerie de la ville. Neymiş arkadaşlar bu cümlenin tam olarak Türkçe çevirisi? Yazalım karşısına. Evim şehrin fırınının karşısındadır. Yani demek ki biz Christoph olarak bu bizi ta- e, davet eden kişinin evine daha önce hiç gitmemişiz ve bu kişi bize evini tanıtıyor. Bize evini tanıtırken açık adres vermek yerine belki de bizim şehrin ortasındaki, şehrin içindeki fırını bildiğimizi tahmin ederekten benim evim fırının karşısındadır şeklinde bize bir cümle kuruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok fazla uğraştırmıyor. Biz çok uğraşmak istediğimiz için bu kadar uzun sürdü aslında. Merak etmeyin, sizler bu şekilde egzersizleri yapmaya başladığınız zaman belki ilk egzersizinizi, ilk çevirinizi bizim şimdi yaptığımız gibi on dakikada alacak, yapacaksınızdır. Ama eliniz alıştığı zaman, bu şekilde egzersizleri yapmaya alıştığınız zaman arkadaşlar on dakikada yaptığınız bu egzersizi ilerleyen zamanlarda iki hatta bir dakikada bile yapabilecek duruma gelebilirsiniz. Bu duruma geldiğiniz zaman işte Fransızcanızı yüksek seviyelere çıkartmışsınız demektir. Çok güzel bir çalışma oldu arkadaşlar. Sizinle bu şekilde çalışmalar yapmaktan gerçekten çok mutluyum. Sizlere bir şeyler öğretmekten çok mutluyum ve çok zevk alıyorum. Umarım dersimizde sizlere anlatmak istediğimi anlayabilmişsinizdir. Tekrar etmek istiyorum. Biz istiyoruz ki hangi dil olursa olsun bir dili öğrenirken kesinlikle ezber yapmayın arkadaşlar. Ezber üzerinden gitmeyin. Eğer ki zamanınız varsa bu çok güzel bir egzersiz olacaktır sizler için. Herhangi bir test olursa olsun. Mesela Fransızcanın A bir seviyesindeyseniz bu şekilde A bir seviye olan e, tekstleri internette bulmak çok kolaydır. Açın arkadaşlar önünüze ve çevirmeye başlayın. Yavaş yavaş çevirin arkadaşlar. Her cümleyi, her kelimeyi, bu kelime neden buraya yazılmış sorusunu kendinize sorarak çevirmeye başlayın. Göreceksiniz ki bugün on dakikada çevirdiğiniz bir metni bir hafta sonra beş dakikada, bir ay sonra üç dakikada ve hatta belki de altı ay sonra sadece bir dakikada çevirmeye başlayacaksınız. Zaten bu şekilde bir teksti bir dakikada çevirmeye başlarsanız demek ki sizin Fransızca seviyeniz artık çok yükseklere çıkmış demektir ve kendinizi en yüksek seviyelere kadar getirmişsiniz demektir.
Çok güzel bir video oldu dediğim gibi. Hepinize izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bu arada Fransızca kelime haznenizi geliştirmek isterseniz her gün Instagram sayfamızda sizler için e, Fransızca kelimeler paylaşıyoruz ve her gün en az iki tane kelime paylaşmaya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Sizler de Instagram hesabımızı takip ederek Fransızca kelime haznenizi bizimle birlikte geliştirebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda veya Instagram'da görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.